Tamam tamam.
Selam arkadaşlar, ne yaptınız? Uzun zamandır video atmıyorum. Ah, bir ay olmuş video atmayalı valla. Bir Bloxburg gireyim. Şöyle eski videoların özlemine gidereyim dedim. Ee, bir yandan da gördüğünüz üzere iş yapıyoruz abi. Kirlendik, pislendik. Birazdan eve gideceğiz, yıkanacağız ama beş bin dolar ee, düşünüyorum. Bana vallahi şöyle beş on kez fatura gelse bu para biter abi.
Ben de iyi başladım işte kanka. Biz de pizzacı olacağız.
Ha. Bir eve gidelim. Ben bu arada arkadaşlar evi bayağı değiştirdim. Yani sil baştan yaptım birkaç kez. Bir tane e, bir ev yaptıydım. Bayağı güzel olmuştu ama sonra böyle bir ev yapmak isteyince onu silmek zorunda kaldım. Ama nasıl? Harika değil mi? Neyse işte bitsin mi şöyle.
Bu benim evimin yakınında çok iyi bir ev gördüm lan. Bu arada böyle surları falan var.
Bir dakika.
Çok şekil.
Ne kadar yakınında?
Onun da çamaşırhanesi var. Ha bu senin evin.
Evet bu benim.
Lan çok iyi ev. Dur ben şunu bir sipariş edeyim. Bekle, evini gezmeye geleceğim. Bekle bekle.
Tamam ama benim bir yıkanmam lazım.
Sen o garaj kapısını nasıl yaptın? Şuradan gidişi.
O şey o, e, o hani mor para var ya, onunla alınan bir aygıt var, onunla beraber oluyor. Ya evi de unutmuşum ben, banyonun yerini karıştırdım.
Yalan söyleyeyim mi? Ev çok iyi.
Ben seni bir ekleyeyim de evde rahatça gez.
Var ya bu evin tek güzel görünüşü, yalan söylemeyeyim ama dışı. Ciddiyim.
İçine bakabildin mi?
Evin çatısını peki yapamamışsın.
Evin çatısı evet biliyorum çok iyi olmamış. Onda haklısın. Bir dakika. Roommate aynen. Yes abi yes. Al. iki dolar. Eve iki dolarlık bir şey koyabilirsin artık.
Peki iki dolarlık yemek alabilir miyim?
O senin parandan gidiyor. Bak kızartma yeri var. Ee, içeride bir şöyle şöminemiz var. Ee, müzik dinlemek için burada büyük bir e, ses sistemimiz var. Gayet kaliteli Apple T V'miz var burada bir tane.
Bu kaç Bloxburg'lu?
Efendim?
Kaç Bloxburg?
Vallahi hatırlamıyorum ben. Ben bunu alalı ne kadar oldu söyleyeyim mi?
Bir çal...
Ben bunu alalı ne kadar oldu söyleyeyim mi?
Ne kadar?
Bir buçuk iki yıl oluyor ben bunu alalı.
Ne kadar? Hadi be. Bu arada ben şarkı çaldırabiliyorum. Ben yanlışlıkla bir kez pizza kuryeleri yaparken bir Game Pass'lere bakıyordum. Tamam mı? Oraya da bakmıyordum. Yemek yiyordum bilgisayar başında. Sonra işte öyle tüm müzik Game Pass'ine de bakıyordum. Müzik Game Pass'ine bakarken iptal yerine al demişim. O tam da abime dört yüz Robux'a multiplayer floors alacaktım bizim eve. E, onu diğer Game Pass'lere bakayım demiştim. Gittim dört yüz Robux'a müzik şeyini aldım. Yani ben arabalarda falan müzik çaldırabiliyorum. Ve bunun için çok pişmanım. Keşke almasaydım. Mesela şu an burada en son Dolunay falan vardı. <laughs> Nimet, nimet çalabiliyordu sadece Bloxburg'da.
İyiymiş. Bu arada eee, benim çamaşır odam burası. Buradan da bahçeye çıkabiliyoruz. Aslında bak şuradan da bahçeye çıkabiliyoruz. Birçok yerden bahçeye çıkabiliyoruz. Bir de şu e, şelale kısmı var ya. E, buradan oraya giriş yapabiliyoruz.
Aslında biliyor musun? Bir de kuzenim var. Hani yaptığı şey geldi lan. Kendine gidip iki yüz Bloxburg'a mı ne bir tane hoparlör almıştı. iki yüz Bloxburg. Ona gidip bir şey alacaktı. Gitti Bloxburg'a hoparlör aldı. Biz de ailecek malız işte böyle. Ha oradan
Nasıl geldin?
Geldim geldim.
ha, bir de soldan e, katılacaksın işte nasıl.
Oyuna geldim abi.
Hadi hızlıca e, bak.
Nasıl yani?
Ha.
Bir de attım. Bak solda geliyor.
Okey, bir dakika o zaman.
Hani?
Ben bir şöyle yıkanayım.
Oğlum solda atıyorum bak. Parti veriyorum. Herkes için de parti veriyor bu.
Tamam geliyorum ben şu an joinleniyorum. Tamam dur.
Ha, amaçsız da ediyor.
Sinirlenme. Sinirlenme. Ulan suyum da bitmiş şimdi alt kata inip su alamam. Ya daha bitmemiş de az buz bir şey var şimdi. Hah geldim ben.
Bekle bekle ben senin gözüne sokayım da partiye.
Ben geldim.
Bekle kanka sana bir koyacağım.
Ee, kanka. Ah,
Ya dur bir.
Karakterim temizlenmişti.
Çek hareket etme.
Şey olmamış. Dinlenmemiş. Bari oturayım şuraya.
Gel be. Dışarı çık dışarı. Dışarı çık.
Bir dakika karakterim dinlensin. İyi tamam yavaş yavaş geliyorum ben.
Gel şunu. Aç şunu.
neyi?
Bu moda geç.
Bekle dur, sen geçmeseydin ben geçerdim. Ay geçebildim lan aslında.
Sen de geç. Kanka ikinci katın nasıl yerini yapacağız?
Evet. Geçtim bu moda.
Yanında change level var oradan.
No sen geçmeyeceksin biz şu an.
Yandan change level var, level var.
Ne?
Yanında bak ok işaretleri var oradan. Kısa yol kullanmak istiyorsan da page up page down.
Ha tamam hadi bay bay. Tamam.
Birden çok yavaşlar şu anda.
Ya benim evime gelsene, bir parti oluşturacağım. Herkes benim evime gelebilir mi be?
Ya yirmi bin, on sekiz bin.
Yo.
Abi şimdi hangisini alsam ya?
Abi herkes bana para desteği yapabilir mi?
Hangisine para tutsam? Aynı araba değilmiş şunlar. Ha yok, bunun üstü kapalı, bunun üstü açık. Bir çalarım müzik abi.
Gelsene.
E geleyim oğlum, ben ne yapayım?
İyi hadi görüşürüz. Ben çıkıyorum.
Oğlum biraz gir girecektik hani oyuna.
Madem sıkılıyorsun oyunu niye satın aldın?
Girdim oğlum. Oynuyordum zaten.
Bir dakika lan. Ne, ne alaka? Oğlum ben niye yaş pasta yiyince eğlencem artıyor? Yaş pasta yemek eğlenceli mi?
Abi piyanoyu nereden koyacağım?
<laughs> Neyi?
Piyano.
Instrumentler falan var işte yani e, dekorasyonda. Oradan koyabilirsin. E, minimum bir K, maksimum dört K var.
Hani ha.
Neyse ben yine senin arabanla işe gideceğim. Aa sen galiba benim e, şeyi almışsın, permission almışsın.
Ne permişsin ha?
Sen benim permission'ımı almışsın herhalde çünkü şu anda arabana bindim.
Build moddayım. Build moddayım.
Ne alaka ya?
Bir dakika ya, anlamadım ya.
<laughs> İnsanın beynini böyle yakar.
Sen burada espri mi soktun bana?
<laughs> Evet abi. Aa dur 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 aç televizyonu.
Sen bana espri soktuysan ben de sana başka bir şey sokar.
Ana! Oha çok iyi lan. Ses açıp kapama olayı gelmiş televizyonda.
Yemin et.
Oğlum niye dört tane kanal var ya? Daha fazla kanal getirin şu oyuna. Bir de bunlar gitmiyor. Eğer gitse güzel bak. Ben Roblox'u uğraşamıyorum.
Yalnız camın adı ne? Camın.
Glass.
Glass olduğunu biliyorum. İşte ya window window.
Window, glass.
Bana böyle eşek kadar bir cam lazım.
Çüş. Oha, bu kadar da arttırmazsın değil mi yani eğlenceyi? Wow.
Kanka aşık edici bir şey buldum.
Acaba ne buldu?
Ananı sikeyim. Bu benim evime yakışır mı?
Ha kesin şu e, e, puflu e, camdan buldu değil mi? Puflu pencere.
Nereden tahmin ettin?
E, en son Windows'lara bakıyordum. Windows'larda öyle en güzel olanlardan birisi de o. İlk aklıma o geldi. Arkadaşlar karakterimiz bir kendine gelsin. Kaç yıllık karakter abi? iki bin on sekizden beri. Ee, silah silah mermisi yiyor, silah sıkıyor, onu yapıyor, bunu yapıyor. Uyusun abi biraz ya.
Sen hele benim karakteri gör. Benim karakter öldü.
Senin karakter ee, sen hesabını ne zaman açtın bu arada?
Şehit oldu.
Kaç yılında açtın?
iki bin yirmi. O da bir şey mi diyormuş?
Aferin.
Benimki iki bin, benimki iki bin on.
İyiymiş. Aslında ben Roblox'a iki bin on dörtte başladım. iki bin on dörtten bu yana on tane hesabım olmuştur benim. Hiçbirinin şifresini hatırlamıyorum.
Sana bir şey diyeyim mi? Ben bu hesap bak. Ben Roblox'a iki bin on sekizde başladım.
Evet.
yüz, yüzden az hesabım varsa ben deneyim.
Hmm, anladım.
Yüzden az hesabım varsa ben deneyim.
Anladım.
Yüzden az diyorum.
Arkadaşlar vardı evet. Altın tuvaletim var. Kıskanmayın. Kıskanmayın ve sorgulamayın.
Hop hop bidik hop bidik hop bidik hop bidik.
Ee, şöyle ya buna.
Arkadaşlar oturmaya mı geldik? Hop hop bidik.
Ananı. Oha. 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 Çok iyi.
Niye çok iyi?
Oğlum ben bunu daha yeni öğreniyorum lan. Harbi böyle bir şey mi vardı bu oyunda?
Ne oyunda ne vardı ama?
Oğlum koltukta otururken koltuğun yan tarafına e, tabağını koyup öyle yemek yiyebiliyorsun.
Ne? Taşak geçiyorsun.
Hayır.
Taşak geçiyorum de.
Geçmiyorum abi ya.
Harbi mi?
Dene.
Dur denemem lazım. Denemem lazım.
Herhangi bir tabaklı yiyecek al.
Benim koltuğa inşallah.
Herhangi bir tabaklı yiyecek al.
<gasps> Siktir. Oturayım. Aa, böyle göğe yükseliyorum kanka, melek oldu.
<laughs> Ama nasıl yapmışlar harbiden, çok zor bir şey aslında var ya. Zaten bu oyun bayağı eski yani. Aşırı eski bir oyun. Bu kadar gelişmesi normal, onu geç. Ya tahmin edebiliyor musun bu oyunun yapımcısına ne kadar Robux kazandırdığını? Ki biraz önce de kazandırdı senin tarafından.
Hayır ben onu tahmin etmiyorum da. Acaba bu oyun, ya bu adam yapan oyun, acaba bunu nasıl başlattılar? Onu merak ediyorum ben.
Oğlum kolay. Oğlum kolay ki diyormuşum bir de.
Zor, yap lan bu oyunu.
Tamam abi, hazır modelleri alayım, birbirleriyle birleştireyim yapayım abi.
Yap, ne vereceğim söyleyeyim mi?
Ee, ne vereceksin?
Yok onu vermem ya. Verirsem mi onu? Onu mu versem? Yok yok kötü olur ya, vermeyeyim değil mi? Onu mu vereyim?
Ya kesin evden bir yemek aldı, yemek seçiyor.
Abi şu an benim garajım çok iyi lan. Yanında bomba falan. Benim garajım çok küçük yani.
Aga keşke ben, keşke bak diyorum ki keşke ev, eski evimi silmeseydim, yeni slot alıp bu evi o slota yapsaydım diyorum.
Bir tane bak benim garajımda sadece araba var. Yeni slot Robux'la.
İşte o zaman benim Robux'um vardı.
Ne kadar vardı?
Bir vardı iki yüz falan, iki yüz.
<gasps> Abi acil arabaya bir arabanın içindeki direksiyon dönmesi gelmiş. Arabaya binince direksiyon dönüyor.
Vardı, o vardı bu arada, o vardı.
Yoktu. Yoktu.
Vardı.
Yoktu. Vallahi yoktu.
Vardı, yemin ederim ki vardı.
Yemin ediyorum yok. E, Elim de dönüyor. Ciddiyim yoktu.
Evet dönüyor zaten.
Oğlum ben daha oyuna bir hafta önce girdim. Yoktu. Ben hep arabayı içinden kullanıyorum. Bir hafta önce girdim yoktu.
Vardı, vardı bu arada.
El de dönüyor şimdi. Ha yoktu, ben sen yan başka oyundan hatırlıyorum.
Oğlum bu oyunda vardı vardı.
Vallahi yoktu bak ben bir hafta önce girdim. Direksiyon dönmüyordu.
Vardı, direksiyon dönüyordu.
Hayır dönmüyor. Sen araba mı kullandın da doğru düzgün?
Oğlum ben bu oyunda evet araba kullandım.
Ne kadar kullandın?
Lan bir dakika bakacağım ne zaman kullandığımı. Arkadaşlar YouTube kanalıma giriyorum. Ee, bir dakika şunları kapa. Çünkü ekran vereceğim buraya. Bunları kapa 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 dosya. Oğlum oyunların olduğu dosyayı ben niye açık bırakıyorum? Seçmişim oyunu, oynayayım işte. Ee,
Peyzacı yemek götürüyoruz hayırlısı. Ben bir daha şarkı söylemeyeyim.
oo, abi yüklendi mi?
İki dakika A F K.
Bana ne?
Oğlum şu anda yüklenmiyor bak. Heh, geldi. Arkadaşlar bakıyoruz, bakıyoruz. En son ben bu oyunu ne zaman oynamışım YouTube'da. Tabii YouTube'da bu arada arkadaşlar. Normalde değil. En son şu abi iki yıl önce mi ben bu oyunun videosunu açmışım? Abart istersen abi. Öbür videolar nerede? Ee, bir tanesi şu, öbürü bu, öbürü bu. Hep arda arda atmışım ben bazı serileri ya. Böyle arda arda atınca da hemen e, şeyi bitmiş işte. İstek bitmiş gitmiş. Ah be abi, eski karakterim. Aa, bunun pantolonu silinmiş de geri gelmiş. Geçen gün, geçen bunu gördüm ben bu pantolonu. Tamam arkadaşlar. Arkadaşlar videoyu durduruyorum ben iki dakika ya. Bir dakika şöyle. Hop. Bir dakika. Intro. Aga be. Bu en son iki yıl önceki video.
Merhabalar arkadaşlar, yepyeni bir videomuzda yeniden birlikteyiz.
Ah be abi. Eve bak ya.
Bugün sizlerle beraber Roblox'ta Bloxburg oynuyoruz arkadaşlar.
Oğlum bu evin üstüne ben evler evler yaptım. Araba var mı peki?
Yağacak. Tabi video kese kese çalışırım ki öyle
Araba var mı? Arabam yok benim herhalde bu. E...
alabilirim oyunda ama.
Neyse biz o zaman e, tekrardan Roblox'a geçelim. Peki. Şu anlık Roblox'ta durumumuz gayet iyi olarak görünüyor. Ah be abi, harbiden ah be abi ya. Oğlum ben o introyu arkadaşlar e, başta üşendiğimden koymayı bırakmıştım, tamam mı? Sonrasında e, nasıl desem, yani bildiğiniz arkadaşlar sonrasında dosyası silindi. Neden silindi? Format attım. Sonra yedeklerimin arasında baktım, o yok. Normalde yedeklediğimi sanıyordum. Meğersem yedeklememişim ona. Gitti işte o. Bir an ben değdim diye sallandı sandım. Bir an çüş diyecektim yani. Abi çok iyi değil mi ya? Abi şuradan bir tane daha gol gelir. Hoppala.
Bir şey ben bir şey ekmemiş miyim ya? Al abi kaktüs ek. O orada eke dursun. Gerçi ekmiştir. Ee, inventöründe benim neler var? Ha, kardan adam var aslında. Bir dakika, satabiliyorsam satayım ben bunları. Yok, satamıyorum. Ay ay. Evet, bunlar şeyler. Aa, parti lazer iyiymiş. Ama bu daha şöyle çok güzel. Oo, chairs oldu abi burada bir tane şöyle. Aslında sabun detayı güzel olur ha. Bir dakika, şöyle sabun koyalım. Çok döndüm. Şöyle gelmiyor mu ya? Al abi. Ne? Ha. Güzel şeyler var aslında ha. Bazıları da yeni yani. Yeni olanlar gözüme çarpıyor benim. Abi hala fiyatları yüksek değil ha. Bayağı bir şey çok ucuz. Hortum var. Bir dakika, evde hortum var mı? Ee, vardı diye hatırlıyorum. Yoksa koyacağım çünkü. Yok. Ha doğru, benim eski evde vardı ya. Sizin bilmediğiniz eski evde tabii. Şuraya mı koysam? Şuraya olur mu? Olmaz. Ulan ya. Bak şurası güzel. Tamamdır abi. Başka bir şey var mı? Mikrodalga. Izgara. Al lan abi bunu. Al bu arada bunu. Şöyle koy. Bir tane şöyle P C mi alsam? Misafir odası yapıp oraya mı koysam? <laughs> İyi olurdu bak.
Aa, ne alaka? Doğru, sokak yapanlar falan var. Oyunun yapımcısı da onları dikkate alıp trafik ışığı eklemiş. İyiymiş abi. İyiymiş. Aa, bir dakika lan, ne kadar? Al al. Bak en hızlısından al. Bir de bunu odaya koyayım ben bir. Odada nereye koyayım? Şurası güzel bak. Hatta çok güzel oturdu oraya. Bir dakika bakacağım ben oraya. Çok güzel oturdu ama bak. bin beş yüzüm var abi. Şu anlık iş yapmama gerek yok. Faturaya da rahatça öderim. Evet bu arada çok güzel oturdu bak. Giy abi bunu. Ha, fatura dedik, fatura geldi. altı yüz beş lira dolar. Evde uzun süre kalınca tabii çok gelmesi gayet normal. Gayet iyi, fena değil. Aa, abi çok iyi ama bak şu animasyon. Şunun zıplama animasyonunu da koyaymış. Çok güzel olmuş. Arkadaşlar bu arada Roblox Studio'da ben bir tır oyunu üzerine çalışıyorum. Oyun oynanılabilir hale gelince oyunun bir videosunu paylaşmayı planlıyorum. Ama çok uzun sürecek. Daha e, araçları yapacağım. Sonra üstüne bir de gidip map'i yapacağım. Araçlara bir de ben kirlenme olayı ekliyorum. E, onu halledeceğim. Her, her araç için özel olacak tabi. E, bayağı uzun sürecek bu ama benim bir tane daha önceden yaptım. Birkaç ay önce yap, yaptığım ve üstünde biraz dur, biraz da olsa durduğum bir e, offroad oyunum var. Onu e, videosunu yakında atarım. Ya Mardin iki dakika dedi, gelmedi bir ya. Bence geldi, mikrofonu kapalı. Mikrofonu kapalı şu an. Bence geldi, mikrofonu kapalı bırak. Cevap verirse mikrofonu kapalı bırakmıştır. Aa, bir tane daha bırakacağım, sonra kapatacağım işi.
Yani geçiyoruz hızlıca. Hop verdim. Eve doğru yönelelim. Driver side ha. Abi şöyle üst kat plugin olacaktı. Şu ev çok güzel olur bu arada üst kat. Plugin diyorum ya. Game Pass ile. Bak şu ev de tatlı da bence pek güzel değil. Ben öyle geniş ev seviyorum. O tarz dar evleri çok sevmiyorum. Ya aşırı dar geliyor. Yine gerçek hayatta benim için sıkıntı yok o konuda ama oyunda nedense çok kötü görünüyor ya. Bu arada bir şey söyleyeyim mi? Bence ben pizza değil uyuşturucu veriyorum adamlara. <laughs> O kadar para mı gelir lan bir pizzadan? dört yüz dolar ne? dört yüz dolar ne? Abi bu sadece prop mu ya? Oğlum keşke bir fonksiyon olsaymış bunda. Çok güzel olurmuş. Bir şey bakacağım. Onunla mı yakıyor yoksa? Ha yok, onu yakmıyor. Güzel. Ama açık kalsın o yine de. Güzel bir hava katıyor çünkü. Evet arkadaşlar, bu videoluk da bu kadar olsun. Uzun zamandır, yaklaşık iki yıldır aslında, ee, nereden baksanız iki buçuk üç yıldır, iki buçuk ile üç yıl arasındaki bir süredir atmadığım video serisinin yeni bir bölümünü çekmiş bulunmaktayım. Eh, artık edit zamanı arkadaşlar, edit zamanı. Hoşça kalın. Bay bay.